Evet arkadaşlar merhaba. Sizlerle yine bir ava doğru yolculuktayız. Baba bugün ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Meyve suyu içeceğiz.
<laughs>
Sabah 5. Ütük Göleti'ne gidiyoruz.
Aynen.
İzmit Kandıra yolu arasında küçük bir gölet. Genellikle turna, sazan, bir de ne çıkıyordu?
Bir de tatlı su levreği işte.
Evet, bir tatlı su levreği çıkıyor. Sabah birkaç saat şansımızı deneyeceğiz. O yüzden erken çıktık. Şu anda Gebze civarındayız. Yaklaşık 40 dakika sonra, 45 dakika sonra sanırım orada oluruz. Hava da yavaş yavaş zaten aydınlanıyor olacak.
Aynen.
Bakalım. Rastgele diyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sağlığınıza.
<laughs>
Kapi.
Meramızda görüşmek üzere. Arkadaşlar Mera'ya geldik. Varacağız şu anda. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Çok sis var havada. Geçen geldiğimizde burada su vardı, çekilmiş bayağı. Evet arkadaşlar, ilk balık babamdan geldi. Çok güzel bir turna. Çok güzel bir turna. Bu 40 santim var mı bu?
Telli turna. Ha, 40 santim var tabii. Olmaz olur mu? Baksana bak, bir karışım benim 25 santim falan ki görüyorsun.
Aynen, limit üstü ya.
Al. Bunu nasıl çıkaracağız?
Çıkarırız, sıkıntı olmaz da. Evet arkadaşlar, şunu hemen çıkaralım, sonra göstereceğim size elimdeki. Evet arkadaşlar, <clears throat> görmüş olduğunuz gibi limit üstü bir turna. Babam şimdi kovaya getirecek. Sonra atacağız kovaya. Hop, sakin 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 sakin. Bayağı yutmuştu şeyi. Yemi. Hatta silikonu parçalamış. Kuyruğunu parçalamış silikonu. Bakalım, devam edeceğiz, rastgele gidiyoruz.
Evet, babam bir tane daha aldı. Şöyle. İşte limitlere biraz daha yakın da babam kafasını ezmiş hayvanın. O yüzden kovaya atıyoruz bunu. Yaşayacak gibi değil çok. Atıyorum. Hop. Ötekisi daha baya güzel. Buna oranla. Bu biraz küçük ama işte yaşayacak gibi durmuyor arkadaşlar. O yüzden bunu da kovaya attık. Rastgele diyoruz bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bol işini tuttum. Şu köşede baktım bunlar baya dolanıyor. Bu Berkley Group Fish Fry aldım 2 santim. Kancaya taktım. Küçük küçük oynatmalarla burada yakaladım bunu. Tabi bu istilacı balık biliyorsunuz. Bayağı zararlı, aynen istavrit sazanı gibi balık. Ben bunu geri salmayacağım. Ben bunu atacağım. İmha edeceğim. Çok aslında güzel bir balık. Akvaryumluk bir balık ama işte bu acayip zarar veriyor. O yüzden bu geri salınmıyor. Bu geri iade edilmiyor. Atılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu atalım. Ve bitsin gitsin. Şimdi görüşmek üzere. Nasıl gidiyor?
Az önce silikonun birini kopardı. Vurdu, böyle bir asıldım. Sonra boşaldı. Çektim, silikon kuyruğu kopmuş. Az önce yine bir vuruş aldım. Ama onda da başarılı olamadım. Şimdiye kadar iki tane var. Bakalım. Ama onu yakalayacağım. Aha, yakaladım. Derken ota takılmış. <laughs> Ara sıra ota takılmazsa iyi oluyor. Heyecan oluyor.
Aynen.
Yalnız iki tane AliExpress'ten söylediğimiz sahte çok iyi çıktı gerçekten. Onlar çok iyi iş yaptı.
Ne oluyor orada?
Kendileri geliyorlar onlar. <laughs> Çok iyi iş yaptı ama iş yapacak mı diye denemek için iki tane söylemiştim. Onların da birinin kuyruğunu kopardı turna. Biri de ilk balığı tuttuktan sonra balığın ağzında biraz hasar görmüş. O yüzden ikisini de ayırmak zorunda kaldık dışarıya. Ama onun siparişini hemen vereceğim. O Onlar gerçekten çok iyi.
Evet.
Hem aksiyonları çok iyi, hem renkleri.
Tatlı su levreği görünümünde.
Aynen direkt tatlı su levreği görünümünde. Turna da iyi iş yapıyor. Deneyelim dedik. Denedik. Ama elimizdekiler bugün gitti. Yalnız unutma. Sipariş verdiğimiz zaman, geldiği zaman gözleri 3D gözler var ama gözleri iyi yapıştırmamışlar.
Aynen, gözler çıkıyor.
Gözler çıkıyor suda birkaç atıştan sonra. O yüzden geldikten sonra onun gözlerini Japon'la biz burada tekrar yapıştırmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen.
Şöyle fazla istemiyorum ya. 4 kiloluk bir tane turna istiyorum. Çok değil yani.
Çok değil aynen. <laughs> İnşallah. Evet arkadaşlar. Burada bir tane <clears throat> takozu da attık. Burada sazan da var diye biliyoruz. O yüzden bir tane takoz attık. Belki gelir diye. Tabii hiçbir şey vurmadı da ona. Evet. Örümcek ağlarını al. Abi nasıl ölüyorlar ya. Şuradan geçeyim. Evet arkadaşlar. Rastgele diyoruz. Görüşmek üzere. Ben de aldım güzel bir balık.
Evet, Kutluhan da limit üstü turnasını aldı.
Evet.
Maşallah.
Yine bu meşhur sahtem. Bunu çok seviyorum.
Evet, o sahte de iyi iş. Beyaz sahte gerçekten iyi iş yaptı.
Zaten turna beyazı çok seviyor. Beyaz ve kırmızı özellikle. Şimdi bunu çıkaracağız ve kovaya atacağız arkadaşlar. Bildiğin zaten şey gibi geldi böyle, sanki taş çekiyormuş gibi, böyle ot çekiyormuş gibiydi de balıkmış. <laughs> Kalma falan da açtım. Yani zevkli oldu.
Evet.
Evet. Rastgele diyoruz.
Bu güzelliği bir çekelim şöyle. Muhteşem bir yer burası ya.
Ütük Göleti.
Evet, İzmit Kandıra yolu üzerinde Ütük Göleti diye geçiyor arkadaşlar. Burada turna, sazan, kızılkanat ve tatlı su levreği çıkıyor.
Tatlı su levreği. Hep bütün hepsinin birlikte yaşaması bence çok güzel bir şey. Yani burada böyle olması çok iyi.
Evet. Hadi rastgele.
Eyvallah. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Evet baba. Bugün hakkında düşüncelerin neler?
Valla fena değildi. Alamadığımız, daha doğrusu benim alamadığım birkaç vuruş oldu. Hatta bir tane silikonu kopardı. Kuyruğunu koparmış. Turnaydı. Onun haricinde 3 tane turna aldık. Mekan güzel. Yer güzel. AliExpress'ten aldığımız silikonlar çok güzel iş yaptı. Daha doğrusu sahteler çok güzel iş yaptı. Ama denemek için 2 tane almıştık. İkisini de ilk iki balıkta zaten birisini o şekilde gitti. Bir tanesi de kuyruğu koptu. Öyle kaybettik. O sahtelerden olsaydı eminim biz biraz daha turna alabilirdik. Neyse, kısmet artık. Onun siparişini vereceğim hemen. Dediğim gibi yalnız 3D Eyes'larını biraz gözleri çıkartıp tekrar Japon'la yapıştırmak gerekiyor suya, çünkü 3-5 sefer gittikten sonra gözü düşüyor. Bakalım, bence güzeldi. Sence?
Bence de güzeldi. Zevkliydi ya.
İstersen ben tutayım, sen balıklara bakalım.
Evet. Balıklara bakalım arkadaşlar. Evet. Babamın ilk aldığı balık bu. Bu zaten bayağı iyi üstü bir balık.
İki eline tut.
Şöyle görüyorsunuz. İlk aldığı balık.
Evet.
Sonra babam bir balık daha aldı. Bu aslında küçüktü. Fakat
Ya bu bir tam hani limite yakın ama limitin biraz altında ama alırken kenara ayağım yanlışlıkla üzerine bastım. O yüzden hayvan şey oldu diye attık onu kovaya. Yoksa onu normalde salacaktık.
aynen.
Ama yani hayvan bayağı bir şey olmuştu. O yüzden bu da
Bu da bu muydu? Hangisiydi? Aynen.
bu da diğer, bu da gayet senin aldığın son çok güzel.
Aynen, bu da benim aldığım, son aldığım turna.
Yani gayet güzel.
Bu da böyle gayet güzel bir gündü. Evet arkadaşlar, bir sonraki av videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.